Bugün bir de güzel her tarafta grip salgını var.
Grip çorbası yapıyoruz.
Grip çorbası yapacağız. Sevgili izleyiciler, bunun da malzemelerini demin Alişan Bey gösterdik. Kasapta bıraktığımız değerleri aldık.
İlik.
Güzelce kaynattık. Kaynattığımız kemiklerin suyunu şöyle gösterelim.
Bakar mısın ya? Bak işte Sevda bak kolajen.
Of, of.
Bakın buradaki olay,
Bizim hayat biçimimiz bu
Al sana kolajen gel. Al.
İçindeki ilikler boşalana kadar kısık ateşte kaynatıyorsunuz ama kaynatma esnasında yüzünde biriken kef dediğimiz o köpük kısmını alıyoruz.
zaten. Alıyoruz.
Çünkü o birazcık koku salgılar. Bunu hem yemeğinizin içerisinde de görüntü açısından da güzel bir görüntü sağlar. Şimdi bu kemikler kaynadı, çıkartacağız, ne yapacağız?
Şunları süzmüyoruz değil mi?
Hayır hayır.
Yok, köpüklerini alıyoruz.
Yalnız burada şeye dikkat etmek lazım Alişan Bey. Çünkü bunu hızarla kestikleri için kasaplarda
Evet o şeyle testere.
Toz.
çocuklara falan içirecekleri için anneler belki çocuk mamasına falan da katılabiliyor diyor uzmanlar ama tabii bunu doktora danışarak yapmak lazım. Kesinlikle bu tarz kemikler kaynadığında bir tülbentten süzdürmek lazım.
Zaten ben.
Çünkü kalan kılcal kemikler çocuklara zarar verebilir, hatta büyüklere de zarar
Allah korusun.
Büyüklere nefes borusuna saplanıyor falan.
verebilir. Evet evet, ona dikkat etmek lazım. Bu kemikleri ben şimdi çıkaracağım. İçerisine
Çocuk büyüttük oğlum, niye öyle gülüyorsun bana? Biz annemiz bak tülbent dedi. Şimdi o süzgeçler, hayır, bir tane tülbent mermer şahiyi alın mutfak dolabınızda, ben onu hep tutuyorum.
tabii tabii süzgeçlere çok güven olmaz.
Anne ne yapıyor anne bu arada?
Annemin çok selamı var, onu söyleyecektim.
Şu an izliyordur bizi.
Tabii izliyor. O gün çok memnun oldu, sağ olun, çok teşekkürler.
Selamlar olsun burada, ellerinden öpüyorum.
Bu mercimek de bizim ana yemeğimizdir. Güzel soğanla böyle bir şey, mercimek yemeği haftada bir kere mutlaka tabii.
Mercimeğin köftesi oluyor. Bak kokoreçe kullandın. Mercimeğin çorbası oluyor.
Mercimeği et tüketmeyenlere zaten doktor, yani diyetisyenler de şey diyor, yani proteini oradan alacaksınız, etle eşdeğer neredeyse.
Tabii tabii tabii.
Onun için çok yemeklerimizde kullanmamız lazım. Bir de dolma içlerinde vesaire biz Tokat'ta da mesela çok kullanırız.
Tabii.
Aa sen de Tokatlı mısın?
Tabii tabii.
Dün
Dün izledim.
Oo.
tokat yemekleri yaptık ya.
Tokat mutfağı, Tokatlar burayı
Kebabı.
Evet, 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 evet.
coşturdu. Hayranlıkla izledik.
Ben 4 kere gittim. Bir kere Tokat çok kitap okuyan bir yer, onu söyleyeyim.
Aynen öyle.
Biz kitap fuarlarına gidiyoruz. Mesela kitap imzaladığımız zaman mesela Tokat benim kitaplarımın tükendiği yerlerden birisidir.
En büyük hayranların orada ha.
Evet, çok da güzel, şehir güzel.
Selamlar olsun buradan.
Bir de Tokat kebabı, o şeyde mi yedim, meşhur bir yer var.
Ben 2 hafta önce oradaydım. Aynen ortada.
Orada sıralı zaten, ısmarlıyorsun öyle gittin mi
Böyle bir şey yok. Karayaka,
Müthiş
kebap ya.
Karayaka.
karayaka kuzusundan olur.
Evet.
Yani o hayvanın cinsi ayrı bir lezzet ve aroma veriyor. Tokat kebabı da zaten
Karayaka.
Oo.
mevsimseldir. Yani zamanında yemek lazım.
Evet.
Patlıcan ve kuzunun tam böyle güzel olduğu dönemde.
Evet.
Şimdi bu kemikleri birazdan çıkaracağım. İçerisine sarı mercimek, birazcık taze zencefil, sarımsak, zerdeçal, bu soğan ve patatesle bu çorbayı da kaynatacağız.
Oo.
Çorbanın özelliği içerisine un falan kullanmıyorsunuz. Hani kendi posasıyla beraber blender yapacağız. Sonra burada acı biberlerimiz var.
Acı mıdır?
Arnavut biberleri.
Ne kadar acıdır?
Ay çok acıdır.
Sizin için bir şey <laughs> diyemem ne kadar etkili olur.
Sen seviyorsun acı.
Ben bunu diyor ki.
Aa.
Acı değil mi?
Acı. Acı acı.
Şimdi bu acı biberi ne yapacağız? Birazcık zencefil sarımsakla
Acı değil mi?
Acı.
beraber az tuzla.
Ağlıyormuş.
Yok ağlamam lan. Acı.
Abi, sen fazla fazla acı değil de yoğurt var mı dolapta, işin kötü tarafı?
Ne kadar acı getirdin ya.
Hadi şimdi bir türkü söyle.
Aa.
Acıların çocuğuyum.
Hayır gerçekten acı çıktı. Çok getirdiği normalde çok acı çıkmıyor da bu acı çıktı ya.
Acı.
Tövbe yarabbim.
Evet.
Ha, her şeyin yalancısını yapıyor ya, ben bu yalancı acı zannettim. <laughs> Bu harbi acıymış.
Şu an görüyor musunuz bilmem kıpkırmızı oldu Alişan.
Ama yedirtmem. Delikanlıyım yedirtmem, bunu yiyeceğim.
Abi acı sağlıklı ya.
Değil mi? Yiyeceksin.
Yemek lazım
Bunu yiyeceğim.
O kadar da.
yani. Ne kadar tüketebiliyorsak, midede sorun yoksa.
Hepsini anlattın, hiçbir şey yapmadın. Hadi <laughs> bir şeye başlayalım. Çok acı.
Şimdi ben şimdi şöyle, şimdi malzemelerin ön hazırlıkları var ya, aslında ondan biraz da bekliyorum çünkü kaynaması lazım vesaire. Ben şunları alayım bir taraftan.
Evet.
Aa.
Sonra mantarımızı rendeledik.
Oh. O burada.
Gül gül sen. Gül, bana gülüyor şu anda.
Gösterelim.
Acıyı aldım ya, bana gülüyor.
Nerede kameramız? Şöyle.
Of Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün.
Alişan.
Demek ki o zaman biraz ön yargı olmadan mı davranmak lazım?
Şükürler olsun sana. Ay. Bu acı vurdu beni. Ne acısı bu ya? Ha?
Bu özel Arnavut biber acısı.
112'yi arayın.
Bir acılı bir şey çal.
110.
Öyle bir şey yok.
Acılı bir şey. Sesin açılır sesin.
Bugüne kadar programda yediğim en acı biberdi ya.
Riske atma kendini.
He?
<laughs>
Riske atma kendini kardeşim.
Aa. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya, neyse.
Evet.
Kulaklarından ateş çıkıyor mu?
Çıktı mı?
Çıkıyor ve buraları kıpkırmızı oldu.
Abi sen niye öyle bir anda daldın ya?
Bir vurdu beni, böyle bir delikanlılık yapayım dedim.
Yani helal olsun, canlı yayında ben cesaret edemem.
Ben canlı bant.
Acıdır, pardon şöyle
Sen kandırdın hocam,
Hiçbir cesaret edemem.
geçeyim ben.
senden ötürü. O yalancı, bu yalancı çocuk. Bak işte sosyal medyada böyle.
Beni etkiledi bak, beynimi etkiledi işte.
Bak bak, bak etkiledi. Sosyal medyada böyle. Onu bunu en sonunda bir veriyorlar acı biberi, <laughs> sonra yanıyorsun.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sevda abla, sana bugün çok güzel bir sürprizimiz var. Biz buraya her gelen sanatçımıza onların şarkılarıyla sorular soruyoruz.
Öyle mi? Öyle mi?
Sana da soracağım sorular senin bugüne kadar söylemiş olduğun o sözlerle ilgili.
Süper. Hı.
Bakalım.
Hadi sınav var. Oğlum her geldiğimde bir sınav buna, bir sonraki programda ne olacak çok merak ediyorum.
Evet. Bir sonraki programda diplomanı vereceksin. <laughs>
<laughs> Ama.
Bir tanesin ya. Bir şey diyeceğim. Gittiğin zaman böyle halkın arasında karıştığı zaman hep halkın arasındasın ama orada ne gibi şeylerle karşılaşıyorsun?
Evet. Evet. Dün ben Eminönü'ne indim. Evimden tramvayla gittim.
Evet gördüm.
Yeni caminin tam oradayım. Camiye girecektim. Birdenbire bir kişi tanıdı. Sonra o tanıyınca öbürü tanıdı. Birdenbire 20 kişi oldu.
Dalga dalga.
Bayağı demek ki dedim mikrofonu alsam miting gibi bir şey yaparım. Çok güzel şunu söylüyorlar hep. Sevda Hanım bizim söyleyemediklerimizi söylüyorsun. İçimizdekileri söylüyorsun.
Hiç susma diyorlar. Geçen hafta da yurt dışındaydım. Amca diyor ki Allah sayılarını arttırsın evladım. Amin amca da dedim, vallahi artmıyor. Yoruldum artık, bir kişi daha çıksa konuşsa. Ama bizim amacımız tabii nedir? Biz Türk aile yapısını korumak.
Tabii.
Bak burada ilik dediğimiz şey, biz çocukken bunlarla büyüdük. Belki evleriniz kokuyordu. Sonradan anneler ev kokuyor diye bunları pişirmemeye başladı.
Balık mesela.
Tabii balık. Oysa ki bunlar bizim hayat biçimimizde. O yüzden kemik olarak, sağlık olarak şimdiki nesil tabii ki çok daha farklı imkanları var ama sağlık dediğin zaman bizim annelerimiz, anneannelerimiz onlar aslında, değil mi hocam? Yani asıl sağlıklı yemekleri ne olduğunu onlar çok aşçıdan çok daha iyi biliyorlardı.
Kesinlikle.
Oradan bile etkileniyoruz ya.
Tabii.
Yemeklerimizden bile etkileniyoruz yani.
Evet.
Yani çocuklar şu anda mesela ne bileyim bizim geleneksel yemeklerimizi çok bilmiyor ya.
Ay, fast food yedirmeyeceksiniz.
Çok bilmiyor.
İşte niye?
Bilmiyor değil, tüketmiyor yani.
Öğreteceksiniz çünkü.
Öğretemiyoruz maalesef.
Niye? Çünkü mesela salçalı makarna yapın. Peynirli makarna yapın. Şu böşemel soslu makarnayı yapmayın kardeşim. Çocuğun önüne onu koymayın. Veyahut da işte balığı koksa da alın, ben bak hala bir küçük tüpüm var. Mesela balığı balkonda ya da hani özellikle köydeki evimde dışarıda pişiriyorum. Ama o evde pişmesi lazım.
E tabii canım ya.
Ama şimdi o kirlenmesin, bu kirlenmesin, bu kokmasın. Ha dedim ya, şu ilik dediğin şey, şimdi bunu kavanozda yapıp satıyorlar.
Aynen öyle. Ve çocuklar hiçbir şey tanımıyor. Bizim geleneksel yemeklerimizi bilmiyorlar.
Evet. Tabii.
Sadece tabii ki hepsini bilsinler ayrı da hamburger, sushi, işte patates kızartması bilmem ne şudur budur.
Ben bu konuda Çinlileri çok beğeniyorum. Videolar var, küçücük çocuk. O veriyor çubuğu eline ve bütün yemekleri de koyuyor, kendi yemek kültürünü. O sarma şey var ya, çocuk sarıyor saramıyor. Bir hani yosundan işte öğreniyor.
Ama öğreniyor işte.
O yüzden biz de biraz hani kolaycılık, tabii ki insan rahatı seviyor ama özellikle annelerimize sesleniyoruz. Ne olur yani bırakın ya, yerler temizlenir, ev havalanır ama organik olsun.
Bizim zamanımızdaki tek şey şuydu. Misafir odası vardı. O misafir odasına misafir gelmeden kimse giremezdi.
İşte çok şey, bizim evimizde öyle bir şey yoktu. Biz çocukken niye bizim misafir odamız yok diyorduk çocuk kafamızla. Çünkü evimiz büyüktü. Benim babam, annem asla bizim misafir odamız yoktu. Sonra büyüdükçe anladım. Ya dedim en doğrusunu benim annem babam yapmış. Benim babam misafir odasında salonda vefat etti. Ve biz babamı 6 ay orada yatırdık, baş köşede. Odada yatırmadık. O yüzden çocukken bazen garip gelebiliyor ama büyüdüğün zaman, çünkü herkes öyleydi ya, en güzel eşyalar misafire, okey misafir başımızın tacı ama çalışan biziz değil mi? En güzeli bizimle birlikte misafirin olması lazım.
Eskiden öyleydi. Eskiden öyleydi. Bir kere misafir odasına girmiştim. Annemden izinsiz. Misafir odasındaki bizim bir tane şeyimiz vardı. Böyle tabak çanakların konulduğu yer. Allah, bir tanesini aldım. Hafif böyle kırılmadı Allah'tan.
Tamam.
Ama bir şıngırdık geldi. Annem içeri girdi.
Ve daha sonrasına reklam arasında anlatacağım sana.
Sonra zaten reklam.
<laughs> Peki.
<laughs> Mesela benim misafir takımım yoktur. Porselen takımım. Ben de aynısını kullanıyorum. Misafirime de gelen aynı.
Bizim de şimdi öyle.
Aynı. Şimdi işte.
Çocukluktan kalma bir şey herhalde.
İşte o zaman öyle.
Salon molon herkes açık.
Ya eskiden ne vardı biliyor musun? Tabii eskiden bu kadar bolluk yoktu. Senin annen şey.
E tabi, e tabi.
Ne oluyordu? İnsanlar o psikolojiyle muhafaza, ama o zaman da o misafirler evde ağırlanıyordu. Şimdi 10 tane takımları var. Herkes dışarıda misafiri ağırlıyor.
Aynen öyle. Ya 80'li